Allah insan insanı canlıların çoğundan daha faziletli kıldığını geçiyor.
Dolayısıyla evet.
Ee, geçiyor Kur'an.
Ahseni takvim üzere yarattığını söyler. Yani en güzel kıvam biçiminde yarattığını da söyler.
Tabii tabii. E tabii o en güzel kıvam biçimi de büyük ihtimal bedensel şeyle e, den ziyade ahlaki yapısıyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bir, yani hemen ondan sonraki ayette sonra insanı esfeli safiline, yani aşağıların en aşağısına çevirdik diyor.
Esfele safilin değil mi? Evet.
Yani aşağıların en aşağısına dönen insan bedensel olarak şöyle bir yamuluyor mu falan böyle bir veyahut da hücrelerinden bir yandan ee, ne bileyim belli maddeler, mitokondriler dışarı mı fışkırıyor?
Değil, evet. Evet.
Hayır. Tamamen dış görünüşü aynı oluyor. Dış görünüşü aynı olan insan mesela ne yapıyor? Küçük çocukları diyelim işkence yapıyor. Yetimleri itip kakıyor. Başkasını dolandırıyor. Yani insanı esfeli safilin yapan şey dış görüntüsünün bozulması değil. Esfeli safilin yapan şey e, ahlaki boyut.
Ahlaki ve ruhi yönden değil mi?
Ha, o zaman yani ahseni takvimi de e, yani insanın dış görüntü, bu dış görüntünün verilmesinden daha çok belki insanın işte özgür iradenin verilmesi, ahlaki seçim hakkının verilmesinde aramak lazım.
Evet.
Çünkü bunları yerli yerinde kullanamayınca esfeli safilin oluyorsa, e, eğer ki dış görüntü sırf olsaydı, e, yani e, dış görüntüsü insanı belli kötülükleri yapınca bir anda canavara dönüşmüyor. Yani o zaman esfeli safilin bunun tersi ise bunun tersi olmaması gerekirdi ahseni takvim esfeli safilin.
Bozulabilir, doğru. Evet. Ya hocam yani sonuçta ben bana ait değilim. Beni yaratan bir Rabbim var. Ben bende bir emanetim. Yani ben kendimin de sahibi değilim.
Evet.
Dolayısıyla kendi yaratılışımda benim kendi bir dahlim durumu da söz konusu değil. O yüzden yani bedeni tarafımın benim için çok da önemli olmadığını düşünüyorum. Çünkü bunlardan da hesaba çekileceğiz.
Tabii ki.
Yani Allah bize bir takım bedensel imkanlar verdiyse bunlar da aslında bizim için birer imtihan vesilesi. Ama ben daha çok ruhi tarafla, yani akıl, irade, vicdan, şuur, bilinç, ibadet, ahlak, estetik, yani bunlar benim için önemli olan şey.
Estetik değil mi çok?
Yoksa Rabbim beni çamurdan takdir ettiyse o da onun kudretinde olan bir durum. Yani benim için çok da önemli bir mesele değil yani burası.
Ya Allah çamurdan ne kadar güzel bir şey çıkarmış.
Ki ne kadar güzel çıkartmış, evet.
Biz yani sonuca bakalım. Şimdi buradaki çamurdan e, ham maddenin e, bizim çok basit gördüğümüz bir şey olması e, bizi aşağılayacak, kötü gösterecek bir şey değil.
Evet.
Fakat şunu düşünmemiz lazım sadece. Ya çamura baktığımızda çok sıradan bir şey gibi duruyor.
Evet.
İnsana baktığımızda, sırf insana değil, diğer canlılar da çamurdan oluştu. Veyahut da bir kuşa baktığımızda, bir işte bu kalemuna baktığımızda, bir ateş böceğine baktığımızda müthiş özellikleri var. Ateş üretmek mesela çok komplike bir şey. Bu kalemunun işte vücudunu değiştirmesi, kuşların çok uzak mesafelerde e, adeta bir radar sistemi gibi sistemler vücutlarında oluşturup yönlerini bu kadar uzak mesafelerde kaybetmemeleri, yaptıkları.
Evet.
Her bir canlıda bu kadar muazzam özellik var. Yani çamur gibi çok basit bir maddeden Allah bir yaratıyor, ateş böceği bir yaratıyor, hop kuş bir yaratıyor, e, bu kalemun bir yaratıyor, insan. İnsanın bu kadar kültür oluşturma özelliği, dille konuşma özelliği var değil mi? Allah özellikle insanlar.
Soyutlama, dil, zihin, evet.
Tabii. O yüzden de zaten insan mesul oluyor yani yaptıklarından, bu dil konuşma özelliğiyle diğer canlılardan ayrılıp ama sonuçta bunlar hepsi çamurdan oluşuyor. Yani bu kadar basit bir şeyden Allah, bu kadar farklı özellikler olan canlıların yaratmasını gören birçok kimsenin bence şunu demesi lazım. Ya marifet çamurda değil.
Evet.
Çamura bu potansiyeli koyan güçte. Çamurdan bunları ortaya çıkartacak şekilde her şeyi ayarlamış olan da. Eğer ki bu dünya tesadüfen oluşmuş bir dünya olsaydı ya şu uyduruk çamurdan böylesine muazzam sanatlar çıkar mıydı? Allah çamura bu potansiyeli, bunların oluşturabilecek gücü koymasaydı, evrendeki boyutların içerisinde bunların bu hareket kabiliyeti, bunların oluşması mümkün olmasaydı, bütün bunların oluşması mümkün müydü? Yani başlangıçtaki basitliğe ve sonra ortaya çıkan varlığın muhteşemliğine bakmamız, marifet işte bunda değil. Marifet bütün bu süreci ayarlayan da. Marifet bir üst anlatımda, yani grand story'de diyebileceğiniz, grand narrative'de e, dememiz lazım.
Yani